Söyleyen herkesi yasaklayacağım. Yalan dedektörüme bak ve cevap ver Karen. Silahlarımı sen mi çaldın?
Hayır, ben çalmadım. Sinan çaldı.
Karen'ın söyledikleri doğru mu Sinan?
Ben çalmadım ama dün sabah Hayri'yi çalarken gördüm.
Nasıl yani? Hayri mi? Aramızdan biri yalancı ama hanginiz? Yeni pantolonlarımı sen mi çaldın küçük hırsız?
Ben yalan söylemem. Ayrıca senin pantolonlarını obez insanlar giyer.
Bu seni ilgilendirmez. Biz asıl konumuza gelelim. Benim sarayımda ne işin vardı?
Çünkü takipçilerime ulaşabilmemin tek yolu buydu. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenip kanala abone olun.
Aptal olduğumu mu düşünüyorsun?
Aptal değilsin ama malsın.
Sen bana bunu nasıl dersin?
Özür dilerim. Kız arkadaşımı etkilemek için silahını aldım.
Senin kız arkadaşın mı var Hayri?
Evet var.
Hayatını mahvetmek için çok gençsin Hayri.
Ama böyle söyleme. O da benden hoşlanıyor.
Krala onun beğendiği kızla sevgili olduğunu söyledin mi Hayri?
Ne?
Merhaba canım Hayrim.
Bu sizin için bir sorun oluşturuyor mu?
Sana kırılmayacağım Hayri.
Zaten sen çok yaşlısın. Kızın yanında babası gibi duruyorsun.
Şimdi mi ölmek istersin yoksa sonra mı velet?
Bu videoya gelen her beğeni için kraldan bir adım daha hızlı kaçacağım. Eğlenceli.